Züleyha'cığım hoş geldin aramıza. Yeni katıldığın için seni tanıdık, çok mutlu oldum.
Ben de çok mutlu oldum.
Duygularınızı alabilir miyim?
Karşılıklı çok mutluyum. Çok güzel. İnşallah hep böyle olur.
Güzel bir günde, güzel bir rotadayız. Güzel gezilerimize, turlarımıza inşallah diyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Buyur Gönülcüğüm. Duygularını alayım.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir gezi. Çok memnunum. Çok mutluyum. Devamını dileriz.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel bir gündü. Doğa çok güzel. Çıkın çıkın gelin.
Teşekkür ederiz efendim.
Çok güzel bir gün, muhteşemdi. Atamın izindeyiz.
Allah'ım! Ne diyeyim? Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Bir gün. Havamız da çok güzel, mis gibi. Dağ havası, doğa havası. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar.
Doyamadık röportaj yapmaya seninle. Buyurun efendim.
Bak efendim Meyrem Hanım, şuradaki kokuyu herkes bir duyabilse, yani çimlerin kokusu, ormanların kokusu, mis gibi bir hava var. Bozdağ grubu olaraktan burada bulunduğumuz için çok mutluyum böyle.
Teşekkür ederim güzel sözleriniz için.
Yani Murat Bey'e de çok teşekkür ederim.
Evet, şimdi bize bu güzel doğayı gezdiren, organize eden Murat Bey de. Murat Bey, duygularınızı alalım.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Bozdağ Yürüyüş Grubu olarak biz harikayız, siz harikasınız. Yaşasın biz.
Çok teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Ağır ağır, ağır ağır. Yan yan, yan yan bas, yan. Evet arkadaşlar harikasınız. Daha önce söyleyen oldu mu bilmiyorum. Patikada yürüyorduk biz.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Harikasınız.